Gözlerini kör eden nedir?
Ah, gece namazı.
Peki başını eğdiren nedir?
Çokça kılınan cemaatle namaz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tekrar başka bir mevzuya geçti ve şöyle sordu. Sana göre insanların en saadetlisi kimdir?
Namazını bilerek kasten bırakanlar.
Peki insanların en şakisi kimdir?
<laughs> Cimriler.
Peki seni işinden ne alıkoyar?
Ah, ulemalar, ulema meclisleri.
Peki yemeğini nasıl yersin?
Sol elimle, parmaklarımın ucuyla.
Peki sam yeli estiği zaman, ortalığı sıcaklık bastığı zaman çocuklarını nerede gölgelendirirsin?
Ha, İnsanların tırnaklarının arasında.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra bir başka mevzuyu sordu. İblis de şöyle cevap verdi. Rabbinden neler talep ettin?
10 şey talep ettim.
Nedir onlar ya lain?
Şunlardır. Allah'tan diledim ki beni Adem oğullarının mallarına ve evlatlarına ortak etsin. Bu ortaklık talebimi yerine getirdi. Onlara ortak ol, mallarına ve çocuklarına, onlara vaat et. Halbuki şeytan onlara gurur vaat eder. Her besmelesiz kesilen hayvan etinden yerim. Faiz ve haram karışan yemeklerden yerim. Şeytandan Allah'a sığınılmayan malın da ortağıyım. Cinsi münasebet anında Allah'a şeytandan sığınmayan kimseyle birlikte hanımı ile birleşirim. Ve o her birleşmeden hasıl olan çocuk bize itaat eder. Sözümüzü dinler. Her kim hayvana binerken helal yola gitmeyi değil de aksini isteyerek binerse ben de onunla birlikte binerim. Yol arkadaşı ve binek arkadaşı olurum. Onlar üzerine süvarilerinle, piyadelerinle yaygara çıkar. Allahu Teala'dan diledim ki bana bir ev versin. Bu dileğim üzerine hamamları bana ev olarak verdi. Diledim ki bana bir mescit ver. Pazar yerlerini bana mescit yaptı.
Benim için bir okuma kitabı vermesini istedim. Şiirleri bana okuma kitabı olarak verdi. İstedim ki bir ezan vere, mezmurları verdi. Diledim ki bana bir yatak arkadaşı versin. Sarhoşları verdi. Diledim ki bana yardımcıları versin. Bunun için kaderiye mensuplarını verdi. İstedim ki bana kardeşleri versin. Mallarını boş yere israf edenleri verdi. Bir de masiyet yoluna para harcayanları. O kimseler ki mallarını boş yere harcarlar. Onlar şeytanın kardeşleri olmuşlardır.
Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Eğer söylediklerini Allah'ın kitabındaki ayetlerle ispat etmeseydin seni tasdik etmezdim. İblis devam etti.
Ya Muhammed, Allah'tan diledim ki Adem oğullarını ben göreyim. Ama onlar beni göremesin. Bu dileğimi de yerine getirdi. Diledim ki Adem oğullarının kan mecralarını bana yol yapsın. Bu da oldu. Böylece ben onlar arasında akıp giderim, gezerim. Hem de nasıl gezerim. Bütün bu isteklerimi verdi. Hepsi sana verildi buyurdu. Ve ben bu hallerimle iftihar ederim. Sonra şunu da ekleyeyim ki, benimle beraber olanlar seninle beraber olanlardan çoktur. İşte böylece kıyamete kadar Adem oğullarının ekserisi benimle beraber olurlar.
Bundan sonra İblis şöyle anlattı.
Benim bir oğlum var. Adı Atame'dir. Bir kul yatsı namazını kılmadan uyur gider, onun kulağına bevleder. Eğer böyle olmasaydı imkan yok. İnsanlar namazlarını eda etmeden uyuyamazlardı. Benim bir oğlum vardır. Onun adı da Mütekazi. Onun vazifesi de yapılan gizli amelleri yaymaya çalışmaktır. Mesela bir kul gizli bir itaat işlerse ve bunu yaptığı da gizlemeye çalışırsa mütekazi onu dürter. En sonunda o gizli amelin yayılmasını ve açığa çıkarmaya muvaffak olur. Böylece Allahu Teala onu 100 sevabından 99'unu imha eder. Çünkü bir kulun yaptığı gizli bir amel için tam 100 sevap yazılır. Sonra benim bir oğlum daha var. Onun adı da Kühal'dir.
Bunun işi de insanların gözlerini sürmelemektir. Bilhassa ulema meclisinde bir hatip hutbe okurken, bu sürme onların gözlerine çekildi mi uyuklamaya başlarlar. Ulemanın sözlerini işitmezler. Böylece hiçbir sevap alamazlar.
Bundan sonra İblis şöyle anlattı.
Hangi kadın olursa olsun onun kalktığı yere şeytan oturur. Sonra kadının kucağında mutlaka bir şeytan durur ve onu bakanlara güzel gösterir. Sonra o kadına bazı emirler verir. Mesela elini kolunu dışarı çıkar, göster der. O da bu emri tutar. Elini kolunu açar gösterir. Bundan sonra o kadının haya perdesini tırnaklarıyla yırtar.
İblis bundan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendi durumunu anlatmaya başladı.
Ya Muhammed, bir insanı delalete sürüklemek için elimde bir imkan yoktur. Ben ancak vesvese veririm ve bir şeyi güzel gösteririm. O kadar. Eğer delalete sürüklemek elimde olsaydı yeryüzünde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın Resulüdür diyen herkesi, oruç tutanı ve namaz kılanı hiç bırakmazdım. Hepsini delalete düşürürdüm. Nasıl ki senin elinde hidayet nevinden bir şey yoktur. Sen de ancak Allah'ın Resulüsün ve tebliğe memursun. Şayet hidayet elinde olsaydı yeryüzünde tek kafir bırakmazdın. Sen Allah'ın halkı üzerine bir hüccetsin. Ben de kendisi için ezelden şekave yazılan kimselere sebebim. Sait olan kimselere de ta ana karnındayken saitti. Şaki olan da yine ana karnında şakidir. Saadet ehlini kılan da, şekavet ehli kılan da Allah.
Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu iki ayeti okudu. Eğer Rabbin dileseydi onları elbette tek bir ümmet kılardı. Oysa onlar anlaşmazlığı sürdürmektedirler. Rabbinin rahmet ettikleri dışında onları bunun için yarattı. Böylece Rabbinin şu sözü tamamlanıp gerçekleşmiştir. Andolsun cehennemi cinlerden ve insanlardan kafirlerin tümüyle dolduracağım.
Allah'ın kendisine farz kıldığı bir şeyi yerine getirmede peygamber üzerinde hiçbir güçlük yoktur. Bu daha önce gelip geçen ümmetlerde Allah'ın bir sünnetidir. Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderdir. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İblis'e şöyle sordu. Ya Eba Mürre, acaba senin bir tövbe etmen ve Allah'a dönmen mümkün değil mi? Cennete girmene kefil olurum. Bunun üzerine İblis şöyle dedi.
Ya Resulallah, İş verilen hükme göre oldu. Karar yazan kalem de kurudu. Kıyamete kadar olacak işler olacaktır. Seni peygamberlerin efendisi kılan, cennet ehlinin hatibi eyleyen ve seni